Herkese merhaba çocuklar. Bugün elimizi kullanarak çok güzel bir etkinlik yapacağız. Sanat etkinliği. Süslemeler olacak, ee, boyamalar olacak. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir kağıt veya karton, bir de çubuk, bir de boyalarımız süslemek için, bir de makas kesmemiz için. İlk önce elimin şeklini çıkaracağım. Bu şekli istediğiniz şeye dönüştürebilip, dönüştürüp buraya yapıştırabiliriz çocuklar. Bakın şimdi bunu keselim. Tabii bu kesme işlemlerini falan yaparken güzelce küçük kaslarınızı da çalıştırıyorsunuz değil mi? Evet, ben bunu kesiyorum çocuklar. Bitmiş haliyle karşınızda olacağım. Evet çocuklar, elimizi kestik. Ee, daha sonra istersek bunları parmak baskısı yaparak ya da elimizi komple boyayıp bu şekilde bastırarak renklendirebilici, renklendirebiliriz. Daha sonra balığımızı şöyle balığımızın gözleri için şu şekilde ve daha sonra gülücük yapıyoruz. Ağzını yaptık. Ve daha sonra ben bu balığa benekler yapmak istiyorum. Tamamen hayal gücünüze kalmış bir şey çocuklar. Her yer biraz boya olabilir. Ama olsun. Kuruduktan sonra daha çok balığa benzeyecek. <laughs> Emin olabilirsiniz. Şu anda fazla ıslak. Evet. Şöyle birazcık renklerini karıştıralım. Tam bir baskı olsun. Evet, şimdi ben bunu biraz kurumaya bırakacağım çocuklar. Kuruduktan sonra tekrar görüşürüz.
Evet çocuklar, balığımız kurudu. Elimizden yaptığımız balığımız. Ee, bunların çoğunluklu yerine böyle boyaları alıp parmak baskısı yaptım. Daha güzel gözüküyormuş. Onu fark ettim. Balığın pulları gibi. O yüzden bunu eliniz yerine şöyle parmaklarınızla parmak baskısı yapabilirsiniz çocuklar. Daha sonra çubuğumuzu alıyoruz. Uhumuzu sürüyoruz ve balığımızın arkasına yapıştırıyoruz. Bunu kukla niyetine oynatabiliriz. Ufak bir el kuklası, el kuklasından bir balık. Evet çocuklar, balığımız bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yaparken keyif alırsınız. Bu şekilde birazdan bunu oynatacağız çocuklar. Görüşmek üzere.